Sevgili çocuklar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Geçen dersimizde tiyatro ünitesine başlamıştık ve o dersimizde tiyatronun tanımı ve özelliklerini, tiyatronun yapı unsurlarını, tiyatronun nasıl ortaya çıktığını ve Türk edebiyatında tiyatronun gelişimini görmüştük. Sevgili çocuklar, bu dersimizde ise tiyatronun türlerini işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, eski Yunan edebiyatında tiyatronun trajedi ve komedi olmak üzere sadece iki türü vardı. 18. yüzyılda bu türlere dram da eklenmiştir. 20. yüzyılda ise absürt ve epik tiyatro gibi yeni türler ortaya çıkmıştır. Bunlardan ilki trajedi. Kökeni eski Yunan edebiyatına dayanan trajedi, seyircide heyecan, korku ve acıma hissi uyandırarak ruhu kötülüklerden arındırma amacı güden bir tiyatro türüdür sevgili arkadaşlar. Çocuklar, trajedi klasizm akımının kuralcılığına ve ilkelerine sıkı sıkıya bağlı bir tiyatro anlayışıdır. Trajedi 17. yüzyılda Fransız yazarlar Racine ve Corneille tarafından kesin kurallara bağlanmıştır. Peki acaba nedir bu kurallar sevgili arkadaşlar? Evet, trajedinin özelliklerine bir bakacağız. 1. Trajedi konularını tarihten ve mitolojiden alır. 2. Kahramanlar olağanüstü varlıklardan seçilir veya soylular arasından seçilir arkadaşlar. Tanrılar, tanrıçalar, krallar, kraliçeler, prensler kahramanlardır. Sıradan insanlara ise yer verilmez. Üçüncü özellik, yüksek ve ağırbaşlı bir üslup vardır. Seçkin bir dil kullanılır. Kaba ve çirkin sözlere yer verilmez. Dördüncü özelliği arkadaşlar trajedinin, kişiler arasındaki dövüşme, yaralama, öldürme gibi çirkin olaylar sahnede gösterilmez. Arkadaşlar, bu olaylar bir haberci veya koro ile seyirciye duyurulur. Oyuncular kesinlikle çirkin olayları sahnede canlandırmaz.
5. Eser baştan sona ciddi bir hava içinde geçer sevgili arkadaşlar. Bir diğer madde manzum olarak yazılır. Yani trajediler şiir şeklinde yazılır. 7. Genellikle 5 perdeden oluşur. Yalnız arkadaşlar oyun kesintisiz oynanır. Yani perde arası yoktur. Koro ve diyalog bölümlerinden oluşur. Bir diğer madde, aklın ve sağduyunun sesi koro ile temsil edilir. Şimdi sevgili çocuklar, trajedide koro çok önemli bir yere sahiptir. Genellikle kentin ihtiyarları ve kadınlarından oluşuyor koro. Olaylara karışmaz. Sadece öğüt verip yol gösterir. Arkadaşlar koro aynı zamanda oyunlardaki perde görevini de üstleniyor. Perde değişiklikleri koronun söylediği şarkılardan anlaşılıyor. 9. madde, trajedi 3 birlik kuralına dayanır. Peki 3 birlik kuralı nedir ki çocuklar? 3 birlik kuralı zaman, yer ve olay birliğidir sevgili arkadaşlar. Yani 24 saatlik bir zaman diliminde tek bir yerde ve tek bir olay etrafında geçmesidir. Evet sevgili arkadaşlar, trajedinin özelliklerini verdikten sonra şimdi de temsilcilerine bir bakalım. Arkadaşlar eski Yunan edebiyatında Eskilos trajedinin temsilcilerinden bir tanesidir. Şimdi arkadaşlar Eskilos'un Zincire Vurulmuş Prometheus çok önemli bir eserdir. Bu eseri sizin tarafınızdan okunmasını isterim. Gerçekten seveceğiniz bir yapıt arkadaşlar. Ben kısaca şöyle konuyu size sezdirmeye çalışayım ama siz eseri okuduğunuz zaman çok daha fazlasını bulacaksınız zaten. Arkadaşlar Olimpos tanrılarına baş kaldıran Prometheus, ki o da bir tanrıdır ama küçük bir tanrıdır. Ateşi tanrılardan çalar ve insanlara verir. Ve bunun sonucunda arkadaşlar tanrıların tepkisine maruz kalır. Ve arkadaşlar diğer tanrılar tarafından zincire vurulur. Arkadaşlar işte bu Prometheus'un zincire vurulduktan sonraki olay örgüsü sizin gerçekten ilginizi çekecek düzeydedir. O yüzden bu eseri lütfen okuyun.
Bir diğer isim yine Yunan edebiyatında arkadaşlar Sofokles. Arkadaşlar bunun da Kral Oedipus. Önemli bir eserdir arkadaşlar. Bunu da gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar Kral Oedipus Apollo tarafından lanetlenen bir kraldır. Şimdi ben burada lanetin ne olduğunu söylemeyeyim. Lütfen siz yine bu eseri okuyun. Ancak arkadaşlar sadece şu kadarını söyleyebilirim. İnanın eseri okuduğunuzda böyle bir lanete lanet edeceksiniz arkadaşlar. Ve Kral Oedipus'a gerçekten acıyacaksınız. Yunan edebiyatında bir diğer isimse Euripides'tir arkadaşlar. Yakarıcılar ve Andromak adlı eserleri bu alanda verilmiş iki örnektir. Fransız edebiyatında ilk isim Corneille'dir arkadaşlar. İkinci isim ise Racine. Arkadaşlar trajedi türünde Fransız sanatçılardır. Evet, hepinizin bildiği William Shakespeare arkadaşlar. Hamlet, Kral Lear, Romeo ve Juliet hepinizin bildiği eserlerdendir. Türk edebiyatında ise arkadaşlar Turan Oflazoğlu. Özellikle Kösem Sultan, 4. Murat, Deli İbrahim gibi tarihi oyunlarıyla tanınmış sanatçımızdır. İkinci tiyatro türü komedi. Kişilerin ve toplumun aksayan yönlerini güldürücü ögelerle iç içe yansıtan tiyatro türüdür. Nedir amaç? Amaç sevgili çocuklar, seyirciyi güldürürken aynı zamanda düşündürmek ve onu doğru yola sevk etmektir. Komedi klasik trajediye tepki olarak eski Yunan'da doğmuştur sevgili arkadaşlar. Peki nedir komedinin özellikleri? Arkadaşlar sizden bir ricam olacak buraya geçerken. Sevgili çocuklar, trajedinin özelliklerini az önce saymıştık. Şimdi komedinin özelliklerini verirken lütfen trajedi ile karşılaştırarak öğrenmeye çalışın. Çünkü bu iki türün benzerlikleri ve farklılıkları sorularda karşınıza çıkacaktır sevgili arkadaşlar.
Birinci özellik, konular çağdaş toplumdan ve günlük olaylardan alınır. Evet, trajedi hatırlayın arkadaşlar. Tarih ve mitolojiydi, değil mi? Bakın bir fark. 2. Kahramanlar toplumun her kesiminden olabilir. Çoğunlukla da sıradan insanlardır. Bakın bir fark daha arkadaşlar. 3. Dil ve anlatımda soyluluk aranmaz. Her türlü kaba söze ve şakaya yer verilir. 4. Vurma, yaralama, öldürme gibi olaylar sahnede oyuncular tarafından canlandırılır sevgili arkadaşlar. 5. 5 perdeden oluşur ve eser aralıksız oynanır. Bakın sevgili çocuklar, 5. madde ise trajedi ile ortak bir madde değil mi? 6. Koro ve diyalog bölümlerinden oluşur. Koro aynı zamanda perde görevini de üstlenir. 7. Üç birlik kuralına uyulur. Bakın sevgili arkadaşlar, 8. maddeye de bir bakın, ondan sonra söyleyeyim isterseniz. Manzum yani şiir olarak yazılır. Bakın arkadaşlar, buradaki maddeler de trajediyle ortak olan maddelerdir. Öyle mi arkadaşlar? Lütfen dikkat edin. Yalnız arkadaşlar 8. maddede manzum olarak yazılır dedik ya. Ancak 17. yüzyıldan sonra sevgili çocuklar nesirle yani düz yazıyla yazılmış komedi örnekleri de vardır. Yalnız bunu da unutmayın sevgili arkadaşlar. Zaten çocuklar bu klasik komedinin buradaki kuralları bugünkü komedilerde de kullanılmamaktadır arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. Peki komedinin en önemli temsilcileri kimlerdir? Onlara bir göz atalım. Arkadaşlar eski Yunan edebiyatında Aristofanes, 17. yüzyıl Fransa edebiyatında ise dünyaca ünlü Molière. Arkadaşlar peki komedi türleri nedir? Onlardan da size bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Komedi türlerinden birincisi karakter komedisi. İnsanların gülünç ve eksik yönlerini gösteren komedidir. Örneğin Molière'in Cimrisi. Arkadaşlar bu eserde kahraman Harpagon'dur. Harpagon'un şahsında cimri bir adamın düştüğü gülünç durumlar anlatılır. Önemli bir eserdir. Yine kitaplığınızda bulunması size fayda sağlayacaktır.
Evet arkadaşlar, ikinci isim Shakespeare yine Venedik Taciri. Bakın arkadaşlar, şimdi sevgili çocuklar, Venedik Taciri Shakespeare'in mutlaka okunması gereken eserlerden biridir. Yani size arkadaşlar aslında anlatmak istemiyorum. Daha çok okumanızı istiyorum bu tip eserleri ama şimdi şöyle ufacık bahsetmeye çalışayım. Arkadaşlar eserde Yahudi tefeci Shylock adında bir adam vardır. Bu Antonio adlı bir gence borç para verir. Tabii ki senet düzenler ve senete şöyle bir madde ekler. Eğer Antonio bu borcu ödeyemezse Shylock yani tefeci Antonio'nun vücudunun istediği yerinden yarım kilo et kesebilecektir. Bakın arkadaşlar, şarta dikkat edin lütfen. Tabii ki arkadaşlar tahmin ettiğiniz gibi Antonio bu borcu ödeyemez. Çünkü ticaret için düzenlediği gemi filosu batar ve borcunu ödeyemez. İşte arkadaşlar düğüm noktası burasıdır. Tefeci Antonio'yu mahkemeye verecektir ve senetteki maddelerin uygulanmasını isteyecektir. Yani o yarım kilo eti kesmek isteyecektir. Acaba kesebilecek midir, kesemeyecek midir? Lütfen bundan sonrasını siz okuyarak ancak öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bir şey daha söyleyeyim. Bu eser aynı zamanda sinemaya da uyarlanmıştır. Ve çok ünlü bir aktör Al Pacino oynamıştır sevgili arkadaşlar. Bakın filmini de rahatlıkla izleyebilirsiniz. İkinci komedi türü töre komedisi. Töre ve geleneklerin arkadaşlar gülünç yönleriyle eleştiren komedidir. Yani töre ve gelenek komedisi. Arkadaşlar Molière'in Gülünç Kibarlar, Aristofanes'in Eşek Arıları. Evet arkadaşlar aslında töre komedisinin en güzel örneklerinden biri de Nikolay Gogol'un Müfettiş adlı oyunudur. Arkadaşlar mutlaka bu eseri de okumanızı tavsiye ederim. Peki bizim edebiyatımızda, evet sevgili çocuklar, Şinasi ve şair evlenmesini hatırlıyorsunuz. Önceki dersimizde nasıl görmüştük? Batılı anlamda ilk tiyatro eserimiz, değil mi? Evet. İşte arkadaşlar şair evlenmesi de bizim edebiyatımızda bir töre komedisidir arkadaşlar. Konu görücü usulüyle evliliğin yol açtığı sorunlardır.
Üçüncü komedi türü entrika komedisi arkadaşlar. Burada ise sevgili çocuklar amaç sadece ve sadece güldürmektir. Yani peş peşe gelen olaylar ve rastlantılar sonucu meydana çıkan karışıklıkları gülünç yanlarıyla ortaya koyan komedi türüdür. Molière'in arkadaşlar Zoraki Tabip ya da Scapin'in Dolapları bu entrika komedisine örnektir. Yine sevgili arkadaşlar Shakespeare'in Yanlışlıklar Komedyası arkadaşlar buna örnektir. Evet sevgili çocuklar, üçüncü bir tiyatro türü dram. Arkadaşlar dram hayatı hem acıklı hem gülünç yönleriyle ortaya koymaya amaçlayan bir tiyatro türüdür. Klasik trajedinin kurallarını kırmak amacıyla ortaya çıkmış ancak trajedi ve komedi unsurlarının birleşimiyle şekillenmiş bir tiyatro türü olmuştur. Dram 18. yüzyılda klasizme tepki olarak doğan romantizmin ürünüdür sevgili çocuklar. Romantizm, klasizmin akla ve sağduyuya verdiği önemi reddedip duygu ve hayali önceleyen bir edebi akımdır çocuklar. Peki ilk örneklerini Shakespeare'in verdiği dramın ilkelerini kim düzenlemiştir? Arkadaşlar Fransız sanatçı Victor Hugo, Cromwell adlı oyununun ön sözünde dram türünün ilkelerini ortaya koymuştur. Peki bu türün özellikleri nelerdir? Onlara da bir göz atalım. 1. Konu ulusal tarihten veya günlük olaylardan alınır. 2. Kahramanlar hem soylu kişilerden hem de sıradan insanlardan seçilebilir. 3. Üslupta soyluluk aranmaz. Kaba ve argo sözlere de yer verilir. Yani halkın konuştuğu dil hakimdir. Yine çocuklar her türlü olay çirkin dahi olsa sahnede canlandırılır. Üç birlik kuralına uyma zorunluluğu da yoktur. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz özellikleri şöyle bir düşündüğünüz zaman diğer türlerden nasıl ayrılıyor? 6. Nazım ve nesir şeklinde yazılabilir. Yani hem şiir hem düz yazı. 7. Perde sayısı sınırlı değildir. Bakın arkadaşlar trajedi ve komedi de genelde 5 perdeydi. Ancak buradaki perde sayısı tamamen yazarın isteğine bağlıdır sevgili çocuklar.
Peki arkadaşlar, dram türünün en önemli temsilcileri kimlerdir? Onlara bir göz atalım. Arkadaşlar, Fransız edebiyatında Victor Hugo, İngiliz edebiyatında Shakespeare, Alman edebiyatında Goethe ve Schiller, Türk edebiyatında Namık Kemal, Abdülhamit Tarhan, Turgut Özakman gibi isimler sayılabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili çocuklar, bu konuda da size bir kitap tavsiyem olacak, okuma önerim olacak sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Alman Goethe'nin Faust adlı eseri önemli bir eserdir arkadaşlar. Mutlaka kitaplığınızda olsun ve okuyun. Arkadaşlar, burada insanı simgeleyen Faust'la şeytanın savaşı anlatılmaktadır. Aslında insan ile şeytan bir iddiaya girerler. Bu iddianın sonucu acaba kim kazanacaktır diye merak unsuru şeklinde bize verilmektedir. Önemli bir yapıttır arkadaşlar. Alman edebiyatının en önemli eserlerinden bir tanesidir. Peki bu üç türün dışında acaba başka tiyatro türleri var mıdır? Evet sevgili arkadaşlar, 20. yüzyılda ortaya çıkan iki önemli tiyatro türü daha vardır. Onu da sizle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu konuda da bilgi sahibi olmanız bence faydalı olacaktır size. Bunlardan birincisi epik tiyatro. Arkadaşlar, epik tiyatro düşünsel yönü ağır basan, kalbe değil de akla seslenen bir tiyatro türüdür. Seyirci oyuna kapılmamalı ve oyundan büyülenmemelidir. Amaç seyirciyi sahneye yabancılaştırmaktır. İzleyiciye oyunda gördüklerinin gerçek değil bir oyun olduğu hatırlatılır sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili çocuklar, bu tiyatronun ismine bakarak sakın ha konusunun kahramanlık olduğunu düşünmeyin. Aksine sevgili çocuklar, epik tiyatro kahramanlık konusunu işlemez. Lütfen burası önemli bir maddedir arkadaşlar. Önemli bir bilgidir. Epik tiyatro deyince hemen aklınıza kahramanlık gelmesin.
Arkadaşlar, epik tiyatronun kurucusu Alman yazar Bertolt Brecht'tir arkadaşlar. Arkadaşlar, Bertolt Brecht epik tiyatroya halkçı tiyatro demiştir. Türk edebiyatında ise Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı adlı eseri bu türün ilk ve başarılı bir örneğidir. Arkadaşlar, Haldun Taner'in bu eserini de mutlaka okuyun. 2. Absürt, uyumsuz, saçma, abes tiyatro. Geleneksel tiyatro anlayış ve kurallarını red eden bir tiyatrodur. Olaylar arasında bağ kurmanın gereksiz olduğunu düşünür. Arkadaşlar, bu tiyatro anlayışına göre birbiriyle ilgisiz olayları çarpıcı bir şekilde vermek yeterlidir. Şimdi arkadaşlar, temsilcilerine geçmeden önce bir şey de söylemek istiyorum aslında. Arkadaşlar, şimdi bu tiyatro akımı yaşamın temelde bir saçmalığa dayandığını düşünür. Sanat da yaşamı yansıttığına göre sanatın da bu türde bir saçmalığa sahip olması gerektiğini savunur. Absürt tiyatro ilke olarak bunu edinir. O yüzden de sevgili çocuklar, eserlerde saçma denebilecek kurgulara yer verilir. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Örneğin arkadaşlar, bu türde eser veren Ionesco'nun Gergedanlar adlı oyunun arkadaşlar, burada yazar bütün şehrin gergedana dönüşmesini anlatır. Bakın, ilginç bir kurgudur. Yine arkadaşlar aslında bu türün ilk oyunlarından bir tanesidir. Yine Ionesco'ya ait bir eserdir. Kel Şarkıcı. Arkadaşlar, yine burada bir şey söylemek istiyorum. Kendimi tutamıyorum ama sevgili çocuklar, Ionesco sadece tiyatro eserleriyle değil, felsefe ve sosyoloji eserleriyle de kitaplığınızda olması gereken bir düşünürdür. Lütfen Ionesco'yla en kısa zamanda tanışın arkadaşlar. Bu türde bir diğer isimse Samuel Beckett'tir arkadaşlar. Beckett'in Godot'yu Beklerken isimli oyunu bu türün en güzel örneklerinden biridir. Peki bizim edebiyatımızda, evet arkadaşlar, bizim edebiyatımızda da bu türün örnekleri vardır. Güngör Dilmen'in Canlı Maymun Lokantası bizde bu türün ilk örneği kabul edilir sevgili arkadaşlar.
Sevgili gençler, dersimiz burada sona erdi. Lütfen ders kitabımızdaki tiyatro ünitesini incelemeyi unutmayalım. Arkadaşlar, daha da önemlisi bu dersimizde sizlere tanıttığım tiyatro eserlerinden mümkün mertebe okumaya çalışın arkadaşlar. İnanın bu eserler sizlere bambaşka dünyaların kapısını açacaktır sevgili arkadaşlar. Lütfen kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.